Manşetine çekmiş. Necmettin Erbakan'dan Şevket Kazan'a, Hüsamettin Cindoruk, Koray Aydın, Arzuhan Doğan Yalçındağ, Yılmaz Ateş, Mehmet Bekaroğlu, Ertuğrul Özkök, Abdülkadir Selvi, Akif Beki, Fikret Bila. Ve liste uzayıp gidiyor. Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici, Namık Kemal Zeybek, Aydın Ayaydın, Ahmet Ertürk. Bunların hepsi çok özel görevlerde bulunmuş isimler. Tabii değerlendireceğiz, konuşacağız. Bir de bunun başka kısımları da var. Özellikle de savunma sanayi ile ilgili bölümlerin tamamına yakını, müsteşar, müsteşar yardımcıları hepsini dinlemişler. Önce sizden başlayalım. Bu bir vahim tablo mudur gerçekten?
Yani mutlaka öyle, zaten manşeti o şekilde atmışsınız. Şimdi bu sözünü ettiğiniz isimler hukuk kılıfına uydurulmuş hukuk dışı dinlemeler. Yani bunlar sizin tespit edebildikleriniz. Bir de hukuk dışı dinlemeler var doğrudan. Bunlar da hukuk dışı dinlemeler ama bunlar kayda alınmış. Nasıl alınmış? Mesela sizin isminiz üzerinden Akif Beki'yi dinlemiş.
Evet.
İşte başka bir sahte isim üzerinden başka birini dinlemişler. Bununla ilgili Türkiye'ye genelde çok fazla isim var. Benim kanaatim Türkiye'de son yıllarda yaklaşık 1 milyon kişiyi bu şekilde dinlediler. Hem farklı isimler üzerinden hem işte ortam dinlemesi, telefon dinlemesi, farklı yollarla yaklaşık 1 milyon kişiyi dinlediklerini düşünüyorum.
Bu kadar kişi şimdi dinleniyor. Bu dinlemeleri herhalde polisler, savcılardan, mahkeme üzerinden karar alıp TV üzerinden dinliyorlar.
Evet.
Şimdi bazı isimler 4-5 defa dinleniyor. Demek ki buna polis ve yargıda organize bir iş var. Yani polisler götürüyor, dinliyor.
Tabii.
Bir kere bu polis ve yargı savcılar için bir yani bir dava açma konusu olabilir mi? İkincisi, bu dinlenenler bir şekilde mağdur durumda.
Evet.
Bunları da hakkını araması gerekir mi?
Kesinlikle araması gerekir. Yani burada ismi çıkan herkesin bir defa yargı yoluna başvurması gerekir. Fakat ben burada bir şey söyleyeyim. Yani üzülerek. Biz bunu Ergenekon sürecinde de yaşadık. Siz işte Genelkurmay Başkanı bile içeriye alındı. Fakat içeriye alınan bir tane hakim ya da savcı hatırlıyor musunuz? Yoktur mesela. Yani niye? Operasyonu yürüten ekip bunlar. Ve bunlar yanlış işe bulaşmış olsa, kendileri gibi düşünmese bile maalesef yargı üzerindeki operasyon akamete uğruyor. Olmuyor yani. Ben burada da yani öyle bir kaygım var. Önce onu söyleyeyim. Yine birçok bürokrat, işte polis vesaire yargı önüne muhtemelen çıkarılacak. Ama hakim ve savcılara uzamaz diye düşünüyorum. Ama uzaması gerekir. Yani orada o polis o dinleme kararını işte tabii yani onu yok sayarak olmaz.
Ama bunun kilit noktası hakime savcılar.
İnşallah hesap verirler. Onu göreceğiz.
Şimdi Yılmaz'a, yani bir kişiler üzerinden gitmek istemiyoruz ama
4 kere 5 kere dinleniyor.
Tabii.
şimdi 3-2 kere dinliyorlar Yılmaz Ateş'i, mahkeme kararı alıyorlar.
Yani çetenin savcı ve hakim ayağı yok ise başarılı olması asla mümkün değil.
Evet.
Ve bunlar bakın Nöbet çizelgesine göre de ayarlıyorlar bunu.
Evet.
Hangi kararı ne zaman nasıl alacaklar, saatleri, takvimi bunların belli. İtirazlar ona göre yapılıyor, başvurular ona göre yapılıyor ve o karar öyle alınıyor. Bunların hiçbirisi tesadüf falan değil. Dolayısıyla bu çetenin yargıda önemli bir ayağı var.
Belki de en önemli ayak o yani.
Ergenekon'un da vardı. Tabii yani
Evet.
Bence en önemli ayak o.
şimdi bakın yargıya uzanmayan, yargıdan destek görmeyen, yargıdan eleman devşirmeyen hiçbir örgüt asla bu kadar güçlü olmaz.
Siz şu anki yargıya güveniyor musunuz?
Ben güvenmiyorum yani açıkçası.